Kral Şarlken, şimdi diyesin bakayım. Nerede o tacın, tahtın? Nerede o çok güvenli kalen? Nerede askerlerin, hizmetkarların? Şimdi diyesin bakayım. Kılıcım ile senin aranda ne kaldı? Lakin tasa etme. Seni gebertmeyeceğim. Önce kaleyi alacak, sonra hükümdarımızın huzuruna çıkartacağım.
Hata edersiniz. Barbaros, ben Avrupa'da düzeni sağlıyorum. Ben ortadan kalkarsam Avrupa karışır. Her yerde derebeyler baş gösterir. İnsanlar birbirini öldürür.
Ne zannetmektesin kendini? Ha? Huzurun bekçisi mi? Şarlken, sen sadece zulmedenlerdensin.
Birilerinin huzuru için.
Kimlerin? Hı? Gayrı lordların, kontların, düklerin, soyluların huzuru için mi? Halk eziyet çekecek. Avrupa'nın nizamı böyle, değişmeyecek. Halkın ektiğiyle beslenmektesiniz. Gün gelir kilise beslenmekte, gün gelir imparatorlar beslenmekte. Osmanlı her gün daha da büyümekte. Neden bilir misin? Çünkü biz gittiğimiz yere adalet götürmekteyiz. O sebeptendir ki Sırplar, Erdelliler Osmanlı ile birlikte cenk etmekte. Benim hükümdarım adaletlidir. Avrupa'da fethettiği topraklara o toprağın yerlisi olan adaletli idareciler bırakır. Erdel Voyvodası Januş'u tahtına oturtan hükümdarımızdır. Şimdi iyi dinleyesin beni. Diyeceğim o ki, Papa'nın elinden tacını takacağına bırak ondan daha kudretli, daha adaletli olan hükümdarımızın buyruğuna gir, tacını o taksın. Böylesi senin için daha hayırlı olur.
Beni Süleyman'a karşı savaştığım için tahta tutuyorlar. Ben Karaysam Süleyman Deniz. Süleyman Deniz ise ben karayım. Benim bittiğim yerde o başlamalı ki düşmanım olsun. Düşman yoksa krallık da yok. Beni öldürsen bile benim yerime başka bir kara gelecek denizin karşısına.